Merhaba Kazğanlar için herkese selamlar. Bugünkü konumuz Samsung cihazlarda hard reset nasıl yapılır sana göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle cihazımıza eğer Google hesabı varsa ilk önce Google hesabını kaldırmamız gerekiyor. Google hesabını kaldırdıktan sonra arkadaşlar cihazımızı kapatıp Evet, cihazımda şu an titreşim sesi geldikten sonra kapatıldığı zaman orta tuş, ses açma ve ses, ses açma tuşu ve power tuşuna on saniye basılı tutup cihazımız Samsung yazısı geldiği zaman bırakmamız gerekiyor. Bıraktıktan sonra arkadaşlar şimdi cihazımız sistem güncellemesi moduna girmiş bulunmakta. Yani hard reset modu. Komut yok yazısı geldikten sonra arkadaşlar cihazımızın şu şekilde yaparak, evet, geldi şu an. Ses kısma tuşuyla komut gelerek buradan Wipe Data Factory Reset diyoruz. Power tuşuna basarak Yes diyoruz ve cihazımız şu an reset işlemi tamamlanmış bulunmakta arkadaşlar. Reboot System Now diyerek cihazımızı tekrardan yeniden başlatıyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.